Efendim selamlar, sevgiler. Start Verilmeden programına ben Cemil Tatar'la olan beraberliğinize hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraberiz. Kimi? İzmir'i yorumlayacağız. Bu arada Ankara yarışlarının yorumlarını da Twitter'dan, Telegram'dan ve Instagram'dan yayınladım. Haberiniz olsun. Onlara video çekemeyeceğim için vaktim olmadığından dolayı da yazılı olarak yayınladım. Eski sisteme biraz geri dönmüş gibi olduk. Urfa, Diyarbakır, Elazığ, <laughs> Kocaeli gibi yarışlara da tahmin yapacak mıyım? Biraz daha var onlara zaman. Çünkü yapmak istemiyorum çok fazla. Dün neler oldu? Dün Bursa'da Maden Dağı'ndan dolayı teşekkürler geldi. Sağ olun. Değerlendirdiyseniz ne mutlu bize. Tuncer'in önünde kazandı biliyorsunuz yarışı ve 2-5 ikilisi 49.95 verdi. Sıralı ikili değil ha. Normal ikilisi 2-5 49.95 verdi. <laughs> Bunu değerlendirdiyseniz ne mutlu size. Bizim olayımız bu diyoruz. Hep anlatıyoruz sizlere zaten. Ve dün Bursa'da güzel bir ikili. Sonrasında da zaten tekimiz oturdu. Bıçkıderili Ege geldi. 5 numaralı Safkan. O çifte de 129.05 verdi efendim. Maden Dağı'yla Bıçkıderili Ege çiftesi. Yani şöyle bir kabaca hesap yaparsak oraya 3 at vermiştik Maden Dağı'nın yarışını. Oraya 3 at. Aşağıda da bir tekimizi yazsaydınız 10 lira yatırsanız sadece kazandığınız rakam çifte de 1290 lira olacaktı. 30 lira yatırıp 1290 lira kazanıyordunuz. Çoğu zaman altılıdan bu parayı kazanmıyorsunuz efendim. İşte benim anlatmak istediğim de bu. Çifteden böyle paralar kazanma şansınız var. Ne zaman? Start verilmediğini takip edersiniz. Ve bizim böyle safkanları zaman zaman değil hemen hemen haftada 3-4 tane verdiğimizi bilenler biliyor. Onlar zaten takip ediyor. Öyle 3 kuruş 5 kuruş altılı peşinde koşanlar da bana saçma sapan <laughs> şeyler yazıyorlar. Engeli yiyorlar. <laughs> Bu kadar basit yani. Hiç uğraşamayacağım onlarla. Dün sinirimi bozan bir tek şey var. İstanbul Altılısını zaten bulamazdım. Çok net söylüyorum bak. Bulamazdım. Çok net. Ama İstanbul'da şu olayı görmek istemezdim. Çok canımı sıktılar. Ya bakın tay yarışında anlarım. Derece sorunları bilmem neleri. Bir tanesi kalkar birden coşar, çok iyi koşar. Öyle yapar böyle yapar. Ama bana Markus yarışını anlatamaz hiç kimse. Hiç kusura bakmasınlar. Markus yarışında hem Saadettin Süken koşusu. Bir kısa vade yarış. 2000 metre mesafe. 3 yukarı yaşlı İngiliz atları koşuyorlar. Yarış 2.04.28'de bitiyor. Bakın 2.04.28'de bitiyor. Normalde bu yarışın 2.02'lerde 2.0 en kötü 0.3'lerde bitmesi lazım. 2.04.28'de yarışı bitirirseniz Markus değil ben de gelir kazanırım o yarışı.
Bunu nasıl becerdiniz? Hep söylediğim şey. Böyle yarışları kontrol etmeleri lazım. Marcos gelir bu yarışı 2.01'de koşar, kazanır. Eyvallah derim, giderim. Atın elini öperim. Bak o kadar net söylüyorum. Ama kardeşim 2.04.28'de bir yarış nasıl biter ya? Nasıl biter? Önemli yarış. İstanbul. Burası Urfa'da değil, Elazığ'da değil. Gözünüzü seveyim ya. Dragon Sun, Gonzalo, Abdül, Coolstar, No Pasaran. Hiçbiri yok ortada. No Pasaran bir de engeli geldi. <laughs> Derecesiz tamamladı gerçi. O herhalde jokeyini falan mı düşürdü bilmiyorum. Ben yarışı da izlemedim bak. Sinirleneceğimi bildiğim için izlemedim. Çok yavaş koşulmuş yarış. Bu yavaş koşuda da herkes gelir. Bunu şöyle düşünün. Dünyada 100 metreyi 9.8, 9.7'lerde koşuyorlar biliyorsunuz. Ben 100 metreyi kaçta koşarım? 20 saniyede koşarım. Şimdi o adamları geçmem için 100 metre yarışının en kötü 19 saniyede falan bitmesi lazım. Öyle düşünün. İşte Marcus da böyle kazandı. Bunun da arkasını kimse araştırmıyor. Kimse bakmıyor. Komiserler Kurulu itiraz olursa bakıyor böyle, temas var mı? Yok. Tamam geç, bir şey yok. Böyle olmaz bu iş. İstanbul'da bunu yapmayın. Ayıptır, günahtır, kul hakkıdır. En önemlisi bu. Bu kul hakkıdır. 2.04.28 utanılacak bir derece. Başka hiçbir şey demiyorum. Ya bu şekilde de yarış oynamaya devam etmek istemiyorum. Ya ben Elazığ, Diyarbakır, Urfa'yı niye bıraktım? Ben bu yüzden bıraktım oradaki tahminleri yapmayı. Bundan daha beteri oluyor. Hadi orada şunu söyleyebiliyorlar. Ya bizim atlar işte aksaklıkları var. İşte ayağı ağrıdı bilmem ne diyebiliyorlar. Ya saydım 5 tane isim İstanbul'da. 5 tane isim nasıl bu kadar kötü koşar ya? Nasıl bu kadar kötü koşar? Ha onlar gelse altılı mı bulacaktık? Hayır, bulamayacaktım o altılıyı ben. Zaten bulma ihtimalim yoktu o altılıyı. Taylarda yine çok farklı safkanlar geldi. Gıkımı çıkarmam tay yarışlarında. Ya da Marcus orayı 2.02 ile kazansın yine bir şey demem. Ama 2.04 ile kazanıyorsan arkadaş o yarış olmaz. O yarışı incelemeleri lazım. Böyle kaç tane yarış tespit ettim, kaç tane söyledim buradan biliyorsunuz. Ha kimsenin umurunda mı değil. Yarışsever de oynuyor. Devam. Oh.
Biz burada konuştuğumuzda kalıyoruz. Ondan sonra bazıları da yazıyor. Abi işte niye böyle konuşuyorsun bilmem ne. Siz oynayın kardeşim. Siz oynayın. Yakında gerçekten tamamen bıraktıracaklar bana bu işleri. O olacak ya. Böyle bir şey olmaz yani. Saçmalık. Yazık günah ya. Yazık yani, bu insanlar buraya ümit bağlıyorlar. Bu sayısal loto değil, bir şey değil. Burada şans faktörü falan yok. Şans faktörü o gün atla alakalı bir şans faktörün olabilir. At gününde olmaz bilmem ne. Ama bir tanesi gününde olmaz, iki tanesi gününde olmaz, üç olmadı. Hadi, hadi üç tane atın gününde olmasın. Ya arkadaş 5-6 tane at nasıl bu kadar kötü koşar? Biri bana anlatsın bunu. Eskiden çıkıp bana her şeyi anlatıyorlardı. Bır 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 bır. İşte şu şöyle oldu, bu böyle oldu. Hep yalan dolan ya. Yalan dolan, başka hiçbir şey değil. İstanbul'da bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Çok net söylüyorum, yapmayın. Başka yerlerde zaten yapıyorsunuz, yapmayın. Ne yapıyorlar? Hiçbir şey söylemiyorum ne yaptıklarına dair. Onlar biliyorlar. Onlar biliyorlar yani. Of, neyse. Dediğim gibi Ankara yarışlarının yorumları Twitter'da, Telegram'da ve Instagram'da var. İzmir'e baktım. İzmir'de de bir programımız var karşımızda. Ve İzmir'in hemen yorumlarına başlayalım. Yoksa benim şeker tavan yapacak. Ağzımdan başka şeyler çıkacak. 4 yaşlı Arap atlarıyla başlıyor efendim. 1600 metre mesafe kum pist yarışı, 3 şartlı yarış İzmir'de birinci koşu ve Türkiye geneli favori 1 numaralı Adanalı Tay. Sonra baş süvariye şanslanıyorlar ki 7 numaralı Safkan'a. Şunu söyleyeyim, 8 numaralı Esmer daha benim ilk atım. Ben burada Esmer'den çok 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 iyi koşmasını bekliyorum. Sonra 2 numaralı Amurfalı'ya şanslanıyorum. Sonra 7 numaralı baş süvari diyorum ki 8-2-7 benim sıralamam İzmir'de birinci koşuda. Büyük oynayanlara da 1 numaralı Adanalı Tay ve 3 numaralı Çeşme Kalesi'ni de ekleyin diyorum. Özellikle Çeşme Kalesi bu pistte çok büyük dereceler yapmamış ama hep diplerinde bitirmiş yarışları. Ve tabelası da çok kötü değil. İyi koşmasını bekliyorum. Adanalı Tay'ı da bakalım ne koşacak burada. Meraktan yazdım. Çok net söyleyeyim. İzmir'de birinci koşuda sıralamam küçük oynayanlara 8-2-7, büyük oynayanlar 1 ve 3'ü de eklesinler diyoruz. Günün ikinci koşusu maiden yarış. 3 yaş İngiliz tayları 1200 metre mesafede çim pistte karşımızdalar. Ve koşunun favorileri zaten 2 numaralı Bocce ile 3 numaralı Al Muhip çıkmışlar. Ben yanlarına bir de Ventum ekliyorum. Yani 3-1-2 benim sıralamam burada. Başka da at yazamadım burada. Zaten 3'ünün dışına çıkarsa ben bu yarışta gelecek atı bulamam. Onun için de çok fazla uğraşmadım açıkçası. 3-1-2 yazalım. Öyle de bitmesini dua edelim diyelim. Günün ikinci koşusu İzmir'de 3-1-2 sırasını öneriyorum. Küçük ve büyük kuponlara ayrım yapmadan İzmir birinci altılısının ikinci ayağında.
Geldik İzmir 3. koşuya. 1900 metre mesafe handikap 15 yarış 3 yukarı yaşlı İngiliz atları karşımızdalar. 6 numaralı Thessaloniki Tail favori. 1 numaralı Rain Melody de plasede verilmiş. <laughs> Yani günün zor yarışlarından bir tanesi. Bakın burası çok zor bir yarış. Kolaymış gibi göstermişler herkese ama bu 6 numarayı nereden favori çıkarmışlar bilmiyorum. Ben yazmayacağım. O kadar net söyleyeyim. 3 numaralı Theater benim favorim burada. Türkiye genelinde 8 puanı var. Sağ olsunlar yine geri plana atmışlar. Umarım kazandırırız da güzel bir ikili ya da çifte yakalarız yine burada. Onun derdindeyim. 3 numaralı Theater burada benim birinci atım. 5 numaralı Pehlivan Kızım ikinci atım. 8 numaralı Castle Fairy'den de çok iyi bir yarış bekliyorum. Ben bu yarışı 3-5-8 tutuyorum. Türkiye genelinde tutarsa tutsun. Çok umursamıyorum biliyorsunuz. İzmir'de 3. koşuda yani 1. altılı ganyanın 3. ayağında sıram 3-5-8 şeklinde. Ama burası karışırsa 7 numaralı High Volume, 1 numaralı Rain Melody ve 10 numaralı Miss Tatar da devreye girebilirler. Özellikle bu Miss Tatar her yerden karşıma çıktı. Bakalım ne koşacak çok merak ediyorum. Bugün için son çim yarışı pek ışık veren bir yarış değildi ama yine de bazı notlarda önüme geldi. Ondan dolayı da bu yarışı günün 3. koşusunu İzmir'de küçük kuponlara 3-5-8 diyorum ama büyük oynayanlara 3-5-8'in yanına 7, 1 ve 10'u da eklemelerini öneriyorum. İzmir 1. altılının 3. ayağında. Geldik İzmir'in 4. koşusuna efendim. Bu koşuda da 1200 metre mesafede 3 şartlı bir yarış var. 2 yaşlı İngiliz tayları karşımızdalar. Favori İlhami Ağa, rakibi de Save Your Tears olarak verilmiş. Valla bana göre İlhami Ağa'nın orijini diğerini geçer. Çok net. Ve zaten ikisi de çok denkler. Anca bence kan bağından dolayı bir ön plana çıkış olur. Orada biraz risk aldım ve İlhami Ağa'yı günün bankosu diyorum size. Çünkü İzmir zor bugün yine. Ve İzmir'de bugün çok garip atlar yarış kazanabilirler. Hatta benim son ayaktaki tekim de çok garip bir at. Birazdan onu açıklayacağım. Ama ilk altılıda dördüncü ayakta 1 numaralı İlhami Ağa banko diyorum. Günün favorisi zaten. Kazanırsa sevineceğiz. Kazanmazsa da zaten 2 numara gelir yarışı kazanır. Diğer safkanlar onları geçecek güce sahip değiller. Geldik 5. koşuya. 5. koşuda ikinci altılı ganyan da başlıyor. Bu aralar bir tesadüf daha var biliyorsunuz değil mi? Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Hep ikinci altılıların başlangıç ayağında bombalar patlıyor. Dün de aynısı oldu. İki tane yarışta da. Bakalım bugün ne olacak? Bugün de aynısı olursa bilmiyorum artık yarın neler konuşuruz. <laughs> Çünkü Bir iş bir defa gerçekleşir, oldu dersin. İkincisinde tesadüf dersin. Ama üçüncü kez aynı şey oluyorsa artık bu tesadüf olmaz. Bunu bilenler bilir. Biraz olasılık hesaplarını kafalarında şey yapanlar, çalışanlar bilirler efendim. O yüzden hiç, hiç de rastlantı gibi gelmiyor bana. Tesadüf gibi gelmiyor. Ama bakalım. Hayır olsun. Bunun sonu nereye varacak? Çünkü bakalım bugün yine altılı ganyanların başlangıç, ikinci altılı ganyanların başlangıç ayaklarında 20 lira, 30 lira, 10 lira, 15 lira ganyanlı safkanlar gelecek mi gelmeyecek mi? Bakalım. Burada gelme ihtimali var. Onu da söyleyeyim. Yine karışık bir yarışı koymuşlar bu yarışa. İzmir'de 5. koşu. 1. altılı ganyanın 5. ayağı. 2. altılı ganyanın da ilk ayağı. 4 şartlı yarış, 1600 metre mesafe, 4 yukarı yaşlı Arap atları karşımızda. 1 numaralı Neverland ve 5 numaralı Karizmatik favori çıkmışlar ki 5. koşuda benim favorim 4 numaralı Holigan. 1 numaralı Neverland'i tutuyorum. 3 numaralı Havza Aslanı'ndan da yine iyi yarış bekliyorum. Bu safkanı ben bekledikçe gelmiyor. Bir yerde içeri atacağım. Bakalım o gün bugün olacak mı? Takipteyim. 4-1-3 sırasını öneriyorum sizlere efendim. 5. koşuda. Ama büyük oynayanlara iki safkanım daha var. Biri 8 numaralı Başparmak, diğeri de mecburen Karizmatik. Baktım. Son yarışını kazandığından dolayı muhtemelen Türkiye genelinde favori çıktı. O yüzden ben de kupona ekledim. Ama burada dediğim gibi yarışı Holigan'dan bayağı iyi yarış bekliyorum. Benim ilk atım. Birinci altılı ganyanın 5. ayağı, ikinci altılı ganyanın 1. ayağı İzmir'de. Küçük oynayanlara 4-1-3 diyoruz ama büyük oynayanlar 8 ve 5'i de yanına eklesinler diye not düşüyoruz. Gelelim 6. koşuya. Maiden yarış, 1200 metre mesafe, 3 yaş İngiliz taylarının bölünen meydanının bir kısmı da burada. 12 numaralı Noble Fire koşunun favorisi, 1 numaralı Ghost Fire'ı da koşunun plasesinde anılan isim. 2 ateşli safkanı favori çıkarmışlar. Peki biz ne tutuyoruz 6. koşuda? 1 numaralı Ghost Fire bende de birinci at. 2 numaralı Gökhan benim, Gohan daha doğrusu benim ikinci atım konumunda. Ve 6 numaralı Modigliani'den de iyi yarış bekliyorum. Bu safkanı geçen de önermiştim ben sizlere. Kötü koşmuştu. Bugün yine takibimde olan safkanlardan biri. Taylardan biri daha doğrusu. Ve 1-2-6 burası için küçük kuponlara yeterli görünüyor. Ama büyük oynayanlar 8 numaralı Zımpara, 12 numaralı Noble Fire ve 5 numaralı Mahı Mahı'yı da ihmal etmesinler. Bu Mahı Mahı'nın ismini çok sevdim. <laughs> Ama bu grupta iş yapabilir gibi de görünüyor. Sonuçta maiden yarıştır. Böyle yarışlar hep karışıyor bu aralar. Dikkat edin. Ben 6 at yazdım ama bulduğunuzu yazın paranıza göre. Çünkü Artık altılı ganyan oynamak da lüks biliyorsunuz. Gerçekten lüks oldu. Peki birinci altılı ganyanın son ayağı, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında sıralamamız küçük kuponlara önce 1-2-6, büyük oynayanlara da 8-12-5 şeklinde oluştu İzmir'de. Ve İzmir'de 7. koşuya geldik. 7. koşuda 3 yaşlı İngiliz tayları bu sefer handikap 16 yarışta karşımızdalar 1600 metre mesafede ve 6 numaralı East West Warrior koşunun favorisi, 7 numaralı Lodato'da plasede anılan isim 7. koşuda. 6 numaralı East West Warrior'a katılıyorum. 3 numaralı Serin X'ten iyi yarış bekliyorum ve Ekürler'den 4 numaralı Red Storm iyi koşacak. Çok net söylüyorum ve yarış aslında 6-3-4 çıkardım. Çok da fazla yanına at yazma taraftarı değildim. Ama büyük oynayanlara 2 numaralı Erbaalı Sadi ve 7 numaralı Lodato'yu da ekleyin diyeceğim. Bu Lodato'yu nereden çıkarmışlar bilmiyorum ama mecbur kupona yazdım İzmir'de. Çünkü bugün İzmir'de ben çok büyük bir ikramiye bekliyorum aslında. Ama bir taraftan da kalkıp böyle favoriler gelince biz yatıyoruz. Bazıları seviniyor ya. Onlar sevinmesin diye kupona ekliyorum. Valla başka hiçbir <laughs> sebebi yok. Ve 7. koşuda sıralamamız İzmir'de ikinci altılı ganyanın 4. ayağı oluyor burası. 6-3-4 ama büyük oynayanlar 2 ve 7'yi de eklesinler diyelim. Geldik 8. koşuya. Handikap 16 yarış 1200 metre mesafe 4 yaşlı Arap atları karşımızdalar. Koşunun Türkiye geneli favorisi 4 numaralı Yanacak ve 5 numaralı Görkemli Dağ'da plasede anılan isim. Katılıyor muyum? Evet katılıyorum ama benim ilk atım 2 numaralı Ervanur. Çok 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 iyi koşmasını bekliyorum Ervanur'un ben bugün bu yarışta. Sonra 4 numaralı Yanacak ve 3 numaralı Hayalin Oğlu tutuyorum ki benim buradaki sıralamam 2-4-3 şeklinde. Küçük oynayanlar burayı 2-4-3 geçebilirler. Ama büyük oynayanlar 7 numaralı Tulipa'ya dikkat etsinler. Nereden buldun demeyin. Dikkat edin. 7 numaralı Tulipa bugün ters bir yarış yapabilir. 10 numaralı Ceviz Ağacı yine bugün benim bomba beklediğim isimlerden bir tanesi. Ve 5 numaralı Görkemli Dağ'da favori kontenjanından kupona yazıyoruz. Bakalım ne koşacak bu çim pistte. Görkemli Dağ herkes vermiş. Niye vermişler anlayacağız. Yine <laughs> yarış bir koşsun, sonrasında bakarız duruma. Dediğim gibi ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağında sıralamamız küçük kuponlara 2, 4, 3, büyük oynayanlara 7, 10, 5 şeklinde. Bolca at yazdık, artık fazla atımız kalmadı. Şimdi bu ayağı 3 atla, son ayağı da tek atla geçeceğiz. İzmir'de 9. koşuya geldik. Handikap 15 yarış 1900 metre mesafe kum pistte. 4 ve yukarı yaşlı Arap atları karşımızdalar. 4 numaralı Afşintay favori çıktı. 1 numaralı Güneş Kral'da plasede anılan isim ki 4 numaralı Afşintay geçen kazandığı yarıştan sonra süren formuyla bu yarışı da kazanma ihtimali yüksek.
Yani küçük kuponlar bence Afşintay'ı tek yazabilirler bugün İzmir'de. İkinci altılı ganyanın 5. ayağında 4 numara. Ama eğer biraz sallanırsa 1 numaralı Güneş Kral ve 8 numaralı Ahmet Ali devreye girerler. Yani burada da sıralamam 4-1-8 şeklinde büyük oynayanlara. Ama dediğim gibi Afşintay 2 yarıştır kazanıyor. Yine düzgün mesafede koşuyor. Sevdiği pistte koşuyor. Ve bence bu yarışı da kazanacaktık. Geçen daha uzun bir mesafede kazanmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam 4-1-8 büyük oynayanlara sıralamam ama küçük oynayanlar 5. ayakta, ikinci altılı ganyanın 5. ayağında 4 numaralı Afşintay'ı banko yazabilirler. Ve geldik son koşuya. Son koşuda meydan yarışın son bölümü karşımızda. 3 yaşlı İngiliz tayları bizimle birlikteler. Ve koşunun Türkiye geneli favorisi kim? 1 numaralı Dark Soul ve Argeş'ti. 2 numaralı Argeş'ti. Valla oradan baktım, buradan baktım, şuradan baktım. Her taraftan inceledim, değerlendirdim. Ona baktım, buna baktım. Ben 9 numaralı Kitty Pride'ı günün bankosu yazıyorum. Çok net. 9 numaralı Kitty Pride benim bugün bankom. İkinci altılıda. Dediğim gibi ben bugün İzmir'de normal bir ikramiye beklemediğim için biraz daha sürpriz atlara yoğunlaştım. Ve sürpriz bir tek olarak da son ayakta 9 numaralı Kitty Pride'ı deneyeceğim. Ama güvenim nedir? %10'dur bakın. O kadar net söylüyorum. Çünkü hem maiden yarış hem tay yarışı zor yarış. Katılıyorum. Ama böyle yarışlarda favori yazmaktansa onlara çok sert rakip olacak çıkan safkanları oynamak daha iyi. Özellikle İzmir'de. İzmir çünkü bu aralar bayağı sürprizler gelmeye başladı. Ve 9 numaralı Kitty Pride'ı da günün bankosu öneriyorum İzmir'in ikinci altılısında sizlere. Bugünlük de bu kadar. Yani 14 Haziran Ankara yarışlarını Twitter'da, Telegram'da ve Instagram'da yayınladım. Oraları da takip ederseniz sevinirim. Onun haricinde video olarak da İzmir yarışlarını sizlere aktardık. Elimden geldiğince yine tüm yarışlara yorum yapmaya çalışıyorum. Bir tek dediğim gibi Elazığ'sı, Diyarbakır'ı falan oralara beni bulaştırmayın mümkünse. Çok fazla bulaşmak istemiyorum o yarışlara. Çünkü demin İstanbul için söylediğim o mevzunun alaları orada yaşanıyor. Yarışların hiçbir tutarlılığı yok. Orada koşan atların hiçbirinin tutarlılığı yok. Hiçbir istikrarları yok. İstikrar olmayan, istatistiğe bakamadığınız hiçbir şeyin yorumunu yapmanız da çok zordur. Orada sahadan da bir şey alamıyorsunuz. Çünkü baktığınız zaman acayip çalışmış safkanlar bir anda kaybolabiliyorlar. Yani orada dediğim gibi bir denge yok. Orada jokey bakacaksınız. Onu da ben beceremiyorum. Yeni jokeyleri tanımıyorum. Çok net söyleyeyim yani. Yeni jokeyleri, yeni aprantileri tanımıyorum. Orada zaten 3 tane paşa var. O 3 paşa ne zaman gelir diye onları bekliyorsunuz. Onların gelmediği gün zaten altılı devrediyor. Dikkat edin.
O yüzden oralara pek bulaşmayı düşünmüyorum ama bu aralar bayağı talep var. Bakalım, değerlendirmeyi alacağım önümüzdeki günlerde. Ama bugün için hepinize bol şans diliyorum. Ankara nispeten İzmir'e göre daha hoş bir program, onu söyleyeyim. Ama İzmir bugün parayı bulmak için güzel bir gün. İnşallah bize denk gelir. Ne diyelim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Lütfen kendinizi üzecek miktarlarla katılım göstermeyin. Mümkünse sizi üzmeyecek miktarlarla katılım gösterin. Bizim sürpriz atlarımızı asla kulak arkası etmeyin. Dün olduğu gibi sadece 30 liraya 1300 lira para kazanma şansınız var. <laughs> Onu 10 lira değil 100 lira oynarsanız 13.000 lira kazanabilirsiniz. Bunu unutmayın. Çiftede de bu işleri kazanma şansınız var o paraları. Zaten 6, 7 bin, 8 bin, 10 bin liralık altınları hedefliyorsanız bunları çiftelerle 100 liralarla bulma şansınız var. Hatta şimdi yeni başlayacak bu seçme ganyan mevzusuyla da bu paralara yakalama şansına sahipsiniz küçük miktarlarla. Ama 100 lirayla altılı bulamazsınız. Çok net söylüyorum. 500 lirayla da altılı bulamazsınız. O benim bahsettiğim 30 bin, 60 bin, 100 bin veren altılıları bulamazsınız. Uğraşmayın. Çok büyük şansınız olması lazım. Yani attığınız taşın kuşa değil, kuşun gelip taşa değmesi lazım. Öyle bir şans lazım. O da bizde var mı? Tartışılır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.